Siz şerefsiz değilsiniz de nesiniz? Böyle insan oğulları gibi yapıp yapıp bir de baskın çıkıp bana çemkiriyor musunuz? Cevap mı veriyorsun? Patlatacağım ağzınıza. Bundan sonra çıkmıyorsunuz. Geçin yerinize. Geçin. Geçin. Cezalısınız artık. Cezalısınız. Geri. Kafese. Kafese. Kafese dedim. Çıkış yasağınız var. Duydunuz mu? Götünü dönme. Popana patlatırım bir tane ha şerefsiz. Bir de muhatap olmuyor, arkasını dönüyor. Bir dön, bir dön o poponu. Ne yapıyorsun bak? Geç, kafese geçin. Kafese. Kafese geçeceksiniz. Ben şimdi saat kaç? Size gecenin birinde çıkardıysam bunu hak ettim değil mi? Sana diyorum, sana, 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 sana diyorum, sana, sana, sana. Bunlara yemenize izin verdim de saksı niye yerde? Geçin. Yerinize. Çabuk. Çabuk kafese. Çabuk. Cezalısınız. Cezalısınız dedim. İyi, daha benden muhatap olmayın. Bitti. Bir de bunu kırdılar. Bu kadarını da yaparsınız diye tahmin etmemiştim. Heh, gitti. Kim öğretti? Sen öğrettin, sen, sen.